Hepinize merhabalar. TEKNO GAMİNG kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Visor'la telefonumuzu bilgisayara bağlamayı göstereceğim. Açıklama verdiğim linke gidiyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz. İşletim sistemi Windows seçiyoruz. Arkadaşlar açıldığında hop gördüğünüz gibi iniyor. Ama ben iptal edeceğim. Arkadaşlar, eğer bunu siz Google'un web sayfasından yaparsanız V G L hatası veriyor arkadaşlar. V B G L. O yüzden bazılarına veriyor, yapamayabilirsiniz. Buradan her zamanki tercihim. Şimdi U S B'mizi U S B şarj kablosunu telefona takıyoruz. Arkadaşlar. Taktım. Aşağı, aşağı indiğimde Visor'un mesajı gelecek bize. Mesajlar kısmından biz Visor'a girelim. Açılıyor. Açılıyor arkadaşlar şu an. Bekleyelim. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. O açılırsa o V G V B L G hatasını göstereyim arkadaşlar size. Chrome'a, Google web sayfasına Visor yazalım Google'a. Web sayfasına bulamazsınız. Gördüğünüz gibi X Visor geliyor. Tıkladım. Açıldı Visor. Ayarlara geldi. G M sekiz diyorum arkadaşlar. Telefonumun markası bir diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor. Şeyleri yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Neden bulanık olduğunu arkadaşlar bilmiyorum. Şuradan ayarlardan telefondan da ne yapacağınız gerektiğini göstereceğim. Geliştirici seçenekleri açarak gireceksiniz arkadaşlar. Sistem şuraya yazalım direkt.
Arkadaşlar aşağı geldiğimizde hmm, evet, hata ayıklama, U S B ayıklama. Sizde arkadaşlar bu kapalı olacak. Ama aç, açacaksınız arkadaşlar. Sonra telefonunuza mesaj gelecek. Erişime izin ver deyince bağlanacaksınız arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.